Herkese merhabalar. Yeni evimden hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Yakında yeni ev turu da gelecek. Şöyle bir göstereyim, azıcık ipucu vereyim. Bugün harika bir love cake yaptım. Şu an hemen yaptım, ekledim. Hadi bakalım, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.
Canlar, sufle yapmak gerçekten düşündüğünüzden çok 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 kolay. Aslında bu sufle değil, bu love cake. Sufle biraz daha böyle, nasıl anlatayım size, o içinden çikolatası akmıyor. Sadece böyle daha yumuşak, nemli bir kek oluyor. Şimdi şöyle 4 kaşık, yani 80 gram çikolatamı benmari usulü eriteceğim. Neydi benmari usulü? Bir tane kaba su koyduk. Üzerine kesinlikle üzerine kabın dibi buradaki suya değmeyecek şekilde şöyle oturtuyoruz. Ve bunu ocağa alacağız. Ocağa almadan önce <laughs> bir yemek kaşığı tereyağı da eklemem gerekiyor bunun üzerine. Şimdi ocağa alacağım. Alttaki suyun buharıyla beraber çikolatalarım güzelce eriyecekler. 2 tane yumurtamı kıracağım. Şöyle bir ve şöyle iki. 2 yumurtamın üzerine 2 yemek kaşığı toz şekerimi koyuyorum. Toz şekerimle yumurtalarımı kabarana dek çırpıyoruz. Göstereyim. Çikolatam ve tereyağı çok güzel bir şekilde eridi. Şimdi bunun içine dökeceğiz. Böyle sığarsanız çok daha iyi olacaktır. Hiçbir yerine kalmamış olacaktır. Şimdi bunu da çırpıyoruz. Valla bence şu zamana kadar aşırı kolay gitti yani. Lütfen bunu da yapamayız demeyin. <laughs> Çok kolay oldu. 2 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Çırpıyorum. Şöyle göstereyim. Yani benim şu anki kaplarım biraz büyük. Eğer biraz daha küçük bir kap kullanırsanız 4 adet çıkacaktır. Benimki kadar büyük kullanırsanız 2 adet çıkacaktır. Bu tamamen size kalmış. Ne kadar kullanırsanız, ne kadar büyük olursa o kadar az. Ne kadar küçük olursa o kadar çok. Şimdi tereyağla suflemi koyacağım kaplarımı güzelce yağlıyorum. Bu çok önemli. Çünkü çıksın istiyorum içinden. İçinde kalsın istemiyorum. Güzelce şöyle bir yağlayalım. Bolcana yağla. Tamam. Şimdi ve canlar güzelce döküyoruz. Bildiğiniz üzere içinde kabartma tozu falan yok ama gene de şöyle bir parmak boşluk bırakın. Dediğim gibi benimkinden tam 2 ölçü çıktı.
Canlar, suflelerim şu an itibariyle hazır. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma koyacağım ve tamı tamına, benim kaselerim biraz büyük olduğu için 11 dakika, daha küçük kase kullanırsanız 8 dakikada sufleleriniz hazır. Suflelerimizi şimdi fırına koyuyoruz. Suflelerimiz çıktı canlar. Valla şu an harika gözüküyorlar. Biraz sıcaklar. Öncelikle bunu söyleyeyim. <laughs> Bayağı sıcaklar. Dikkat edin, elinizi yakmayın. Bu ışık niye yanmıyor? Ha. Suflemiz çıktı. Şimdi biraz üzerine tabii ki pudra şekeri dökeceğim. Azıcık şöyle renk versin. Bir renk cümbüşü olsun. Şöyle. Bakalım istediğimiz fırın ötüyor. Biz muhteşemliği yakalayabilmiş miyiz? Bence en önemlisi o. Çatladı mı, patladı mı? İstediğim gibi oldu mu? Bakalım. Ve şıkır şıkır fıkır fıkır istediğim gibi suflemin gördüğünüz üzere suyu akıyor. Harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.